Merhaba, bugünkü sohbetimize hoş geldin. C H P'nin eski genel başkanı Altan Öymen vefat etti.
Evet, önemli bir isimdi Türk siyaseti ve gazeteciliği için.
Bu vesileyle Risale Haber sitesi de Öymen'in e, Said Nursi ve Necip Fazıl üzerine yaptığı ilginç bir karşılaştırmayı hatırlattı.
Evet, ben de gördüm onu. Öymen'in Öfkeli Yıllar kitabından bir bölümdü sanırım.
Aynen öyle. Biz de bugün senin için bu konuya biraz daha yakından bakalım dedik. doksan üç yaşında aramızdan ayrılan Öymen, biliyorsun sadece siyasetçi değil, aynı zamanda keskin gözlemli bir gazeteciydi.
Kesinlikle. Yılların birikimi var tabii. İşte kaynağımız da bu, Öfkeli Yıllar kitabı. Peki amacımız ne? Öymen'in bu iki önemli isim arasında gördüğü ve metot farkı dediği o ayrımı anlamak. Güzel bir konu. İki farklı karakter, iki farklı yaklaşım. Hadi o zaman Öymen'in analizine girelim. Bak kitabında Necip Fazıl'ın Büyük Doğu dergisinde Said Nursi'yi nasıl işlediğini anlatıyor. Şöyle diyor.
Necip Fazıl'ın çıkardığı Büyük Doğu'da hem eserlerinden alıntılar yaparak hem de hayatını anlatarak öne çıkardığı isimlerden biri Said Nursi'ydi. Nurculuk akımının kurucusuydu. Çok sayıda talebesi ve izleyicisi vardı. Hayranları gibi Büyük Doğu dergisi de onu saygıyla anıyordu. Büyük Doğu onun ağzından fıkralar naklediyor, örtünmenin önemine işaret eden görüşlerini ve Atatürk'e karşı sözlerini yayımlıyordu.
Hmm. İşte burada işler biraz karışıyor değil mi? Öymen de zaten hemen buna dikkat çekiyor. Yani bu yayınlar özellikle Atatürk ile ilgili olan kısımlar, dönemin iktidarının bir kısmını en başta da Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ı bayağı bir rahatsız etmiş.
Evet.
Bu çok net.
Anlıyorum. Ee, peki Menderes hükümeti ne yapmış bu durumda?
İşte ilginç olan da bu. Öymen, Menderes hükümetinin neden daha farklı, daha nasıl desem görmezden gelen bir tavır takındığını açıklıyor. Bak kitaptaki şu kısımlar önemli.
Bu alıntılar, hele Atatürk'le ilgili olanlar, Büyük Doğu'nun diğer bazı yayınları gibi, iktidarın bir bölümünü en başta Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ı rahatsız edici yayınlardı. Fakat Menderes hükümeti bunları görmezlikten gelmeyi tercih ediyordu. Çok net. Siyaset. Şöyle devam ediyor. Çünkü ortada hele Said Nursi açısından önemli bir gerçek vardı. Said Nursi kendi yandaşlarına açık açık D P'nin desteklenmesini telkin ediyordu. O destek yıllar önce söylenmiş sözler yüzünden feda edilemezdi.
Özellikle Said Nursi konusunda dikkatli bir tutum izleyen Menderes hükümeti, Büyük Doğu'nun yayınlarına karşı da benzeri bir tutum izlemek eğilimindeydi.
Anladım. Yani Öymen diyor ki Said Nursi'nin Demokrat Parti'ye sağladığı veya yönlendirdiği taban desteği o kadar önemliydi ki...
Aynen öyle. Hükümet bu destek uğruna Büyük Doğu'daki bazı e, tartışmalı yayınlara karşı daha toleranslı davranmayı seçmiş, bir tür siyasi pragmatizm aslında. Çok ilginç bir politik arka plan gerçekten. Peki bu siyasi denklemi bir kenara koyarsak, Öymen'in bu iki ismin kendilerine özgü yaklaşımları hakkında ne söylediğine gelelim. O bahsettiği metot farkı neydi tam olarak?
İşte işin özü burası. Yine Öymen'in kendi cümleleriyle aktaralım istersen.
Lütfen.
Ama Necip Fazıl, Said Nursi'ye göre çok daha hareketli haldeydi. Nursi, kendi hedefine doğru derinden derine ilerleyen bir İslamcı, din adamı görüntüsündeydi. Necip Fazıl ise aceleci bir İslamcı politikacıydı. Polemikçiydi ve zaman zaman çok saldırgan olabiliyordu.
Bak ne kadar net bir ayrım yapıyor, değil mi? Biri için derinden derine ilerleyen din adamı diyor.
Diğeri içinse aceleci, politikacı, hatta polemikçi ve saldırgan olabilen bir profil çiziyor. Bu tanımlama gerçekten çok çarpıcı. Kesinlikle. Öymen'in bu karşılaştırması bence çok düşündürücü. Nursi için kullandığı derinden derine ilerleyen ifadesi, hani daha sabırlı, uzun vadeli bir stratejiye işaret ediyor gibi. Belki daha içe dönük temel oluşturmaya yönelik bir çaba.
Evet, daha çok manevi liderlik gibi.
Aynen, Necip Fazıl için kullandığı aceleci, politikacı, polemikçi gibi ifadelerse daha dışa dönük, daha görünür, siyasi alanda doğrudan sonuç almaya çalışan e, mücadeleci bir tavrı anlatıyor sanki.
Anlıyorum. Yani Öymen aslında bu iki figür üzerinden belki de o dönemin İslami hareketleri içindeki iki farklı ana akımı, iki farklı mücadele yöntemini tarif ediyor.
Tam olarak öyle düşünüyorum. Yani bu sadece o iki isme özel bir durum değil, daha genel bir strateji farkına işaret ediyor Öymen.
Evet. Altan Öymen'in anılarından yola çıkarak onun Said Nursi ve Necip Fazıl analizini, o metot farkı dediği şeyi senin için irdelemiş olduk. Özetle Öymen bize Nursi'yi daha stratejik, derinden ilerleyen bir figür, Fazıl'ı ise daha politik, aceleci ve polemikçi bir karakter olarak resmediyor. Aynen öyle. Şimdi burada asıl üzerinde durulması gereken nokta belki de şu olabilir senin için. Öymen'in yıllar önce yaptığı bu tespit, yani derinden ilerlemeyle aceleci politikacılık arasındaki bu ayrım, sence günümüzdeki farklı ideolojik, siyasi hatta toplumsal hareketlere baktığımızda oradaki figürleri, liderleri anlamak için de bir anahtar sunabilir mi?
Hmm, ilginç bir soru.
Yani hedeflere ulaşmak için seçilen bu farklı yollar, bu farklı metotlar, bugünün dünyasını, bugünün aktörlerini anlamak için de hala geçerli bir çerçeve olabilir mi? İşte bu sanırım üzerine biraz düşünmeye değer bir nokta.